Geçelim orta saha transferine. Galatasaray'da 6 numara 6-8 karışımı bir oyuncu da gündemde. Birçok isim var ama Goretzka ile Højbjerg son 2 gündür, 3 gündür daha çok ismi zikredilen isimler. Öncelikle Højbjerg'den başlayalım. Oyuncuyu nasıl değerlendiriyorsun? Dün de gayet iyi bir performans sergiledi. Maçın adamı seçildi, oyuncusu seçildi. Bu ihtimali nasıl değerlendiriyorsun? En son bir bonservis pazarlığı vardı Tottenham'la. Yaklaşık 10 milyon küsür bir bonservis talebi var Tottenham'ın. Oyuncunun da Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığını biliyoruz. Sen neler söylemek istersin?
Sercan, bu noktada yani Højbjerg konusunda bazı kaynaklar yani neredeyse Galatasaray'ın artık hani imzayı hani attırma noktasında olduğunu söylüyor. Bunu belirtebiliriz. Bazı kaynaklar diyorum. Ama bir noktada da yani Højbjerg'in hani özellikle bu performanstan sonra da mutlaka Avrupa'da ciddi talipleri olacaktır. Tottenham'dan ayrılsa bile. Tabii burada yani aslında birkaç haftadır şunu söylüyoruz ya, Avrupa Şampiyonası transfer için gerçekten önemli bir kilit noktası. Çünkü orada oynayan birçok oyuncu, işte Fofana da bunlardan bir tanesiydi. Hatta az önce konuştuğumuz Zeki Çelik de bunlardan bir tanesiydi. Yani şampiyonanın bitmesini birazcık bekleyecekler veya bitmese bile hani kendi takımlarının işte elendiklerin durumdan sonra artık bir karar aşaması olacak. Højbjerg'de de bence durum bu şekilde. Yani Danimarka devam ettiği sürece Højbjerg konusunda hani resmi bir gelişme olmayacaktır. Ama bazı kaynaklar Galatasaray'ın anlaşmaya çok yakın olduğunu yazıyor. Bazıları çok uygun görmüyor Galatasaray'a yani oyun tipi açısından ama hani sen de söyledin az önce, gösterdiği performansı biliyoruz. Gerçekten Danimarka'da yani İngiltere'ye karşı o Bellingham'lı, Declan Rice'lı orta sahaya karşı ciddi anlamda ayakta kaldı ve maçın adamı seçildi. İstatistik açısından da müthiş bir maç çıkardı. Yani her zaman belli bir kalitenin üzerinde. Galatasaray yönetiminin bu transferde Nelsson'u da devreye soktuğu söyleniyor ki Nelsson da yani birkaç yıldır Galatasaray'da forma giyiyor. Galatasaray'da gerçekten o da artık hani sürekli bir ayrılığı konuşulsa bile yani bir şekilde kalıyor. Bu sezon tabii kalır mı gider mi bilmiyorum ama Højbjerg transfer olursa eğer Galatasaray'a, Nelsson'un bu noktada gerçekten önemli bir katkısı da olmuş olacak gibi.
Højbjerg ismiyle ilgili aklımda şöyle bir soru işareti var. Torreira Højbjerg birazcık üretkenlik açısından, yaratıcılık açısından Galatasaray için biraz dezavantajlı bir ikili mi olur diye kafamda soru işaretleri var ki oyuncuyu da aslında Fenerbahçe'de ilgileniyor. Jose Mourinho'nun Tottenham'da değerlendirdiği, oynattığı bir oyuncu. Fenerbahçe'nin 6 numara listesinde olduğu bilinen bir oyuncu. Burada da yine Batshuayi'deki gibi Fenerbahçe ve Galatasaray'ın karşı karşıya gelme durumu var. Ama ilk konuya değineyim. Torreira Højbjerg ikilisi nasıl olur? Üretkenlik açısından nasıl değerlendirirsin?
Ya bu noktada benim üretkenlik anlamında bir çekincem yok. Çünkü Okan Hoca'nın aslında hem sezon içerisinde baktığımızda işte Kaan Ayhan Torreira ikilisini mesela kullandı. Hoca biraz daha orada hani çift 6 numara gibi kullanıp ön tarafı daha özgür bırakıyor ki Torreira'yı da yani net bir 6 numara demek çok doğru olmaz Torreira için. Ön tarafta işte ön alan baskısında, ön alan presinde hoca Torreira'yı kullanmayı daha çok istiyor. Hani Højbjerg bu anlamda dezavantajlı olmaz ki Galatasaray'ın ön tarafına baktığımızda yani işte Mertens diyeceğim çünkü şu an bir 10 numara transferi yapılmadı. Yapılırsa yeni transfer önde Icardi, kenarlarda da Ziyech ve Barış. Yani şu an transfer yapılmamış halini söylüyorum. Ya bu oyuncularla zaten bir şekilde pozisyonu üretebiliyorsunuz ve Galatasaray'da az önce de konuştuk ya işte sol bek Derrick Köhn zaten ofansif yönleriyle öne çıkıyor. Sağ bek Lorenzo Assignon olursa eğer o da ofansif yönleriyle öne çıkacak bir isim. İki tane hücumcu bekiniz de olduğunda zaten ön tarafta çoğalma konusunda çok problem yaşamıyorsunuz. Ama hocanın geçtiğimiz haftalarda bir röportajı vardı. Orada hoca istediği tarzı söylemişti. İstediği tarzda orta sahayı söylemişti. Bu noktada biraz daha topla mesafe kat edebilen, daha driblingçi, biraz daha yani özgür oynayabilen diyeceğim işte Lemina gibi aslında bir oyuncu tarif etmişti. Şimdi yorumlarda da mesela yazılıyor işte Goretzka ismi yazılıyor, Xhaka ismi yazılıyor ki ya bu noktada Galatasaray bence yani şimdi yedek forvete yıllık 3 milyon euronun üzerinde bir para ödenecek işte imza parasıyla birlikte. Sağ bek için biz şu anda 8-10 milyon eurolar konuşuyoruz. Galatasaray'ın 8'e çıktığını söylüyoruz. Orta saha için de Galatasaray bence yani 10 milyon euronun bence 10-15 milyon euronun belki de üzerine kesinlikle çıkacak. Çıkmalı da çünkü bu sezonun ya en önemli transferi bence merkez transferi. Yani sağ bek hani tabii ki alacaksınız ama hadi diyelim almadınız işte çok daha makul bir ücretle bir transfer yapıp orayı bir şekilde geçiştirebilirsiniz ama orta saha gerçekten çok kritik ve Galatasaray'ın da şu anda bence bütçenin büyük kısmını harcaması gereken nokta orta saha diye düşünüyorum. Torreira'nın yanı diye düşünüyorum.
Şimdi Granit Xhaka ve Goretzka ismi, sen de değindin bu isimlere. Teker teker gidelim. İlk önce Xhaka ismiyle ilgili neler söylemek istersin? Çok zor bir transfer olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Leverkusen'in de şu an çok önemli bir oyuncusu, şampiyon kadronun ana dinamiklerinden. Şu anda bu seviyedeki Xhaka'yı almak çok zor ama Galatasaray'ın da bu tarz oyunculara gittiği, denediğini de görüyoruz. Sen neler söylemek istersin?
Bu noktada şimdi yani eğer yanlış hatırlamıyorsam Xhaka haberi Sabah Spor'dan Ömer Faruk Özcan sanırım bu haberi paylaşmıştı. Yani Galatasaray'ın Xhaka'yı da geniş listesine aldığı yönünde bir haberdi, izlediği yönünde bir haberdi. Ama sana katılıyorum. Yani bu kadar başarılı geçiren bir sezondan sonra Leverkusen'de yola devam ederken Yani Leverkusen tarafı bırakır mı? Xhaka oradan ayrılır mı? Oradan ayrılıp Türkiye'ye gelir mi? Ya bunlar birazcık bana da zor geliyor. Ben Xhaka'nın çok hani olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünmüyorum. Ya çok iyi bir oyuncu evet ama ya tam Galatasaray'ın aradığı profil mi? Orada da biraz şüpheliyim ama Xhaka tabii ki kalitesiyle ya gelirse eğer, gelmesi takdirinde kesinlikle fark yaratır ama ben çok olası bir transfer olarak görmüyorum Granit Xhaka'yı.
Gelelim Goretzka'ya. Bu isim de Galatasaray'la anılıyor ve bazı kaynakların yani bu transferin bitme aşamasında olduğunu dahi söylediğini görüyoruz. Yani açıkçası Galatasaray bu oyuncuyu alırsa benim için çok büyük bir sürpriz olur. Çünkü Bayern Münih'in de sık sık ilk 11'de değerlendirdiği çok önemli bir oyuncu. Bu yaşta henüz yanılmıyorsam 28 yaşında Goretzka'yı alabiliyorsa Galatasaray gerçekten de bir futbol sever olarak mutlu olurum. Türkiye'de onu izleyeceğim için. Sen neler söylemek istersin? Olasılık görüyor musun bu transferi?
Yani Goretzka ismi belki de hani bu sezon işte çıkan isimlere baktığında en heyecan veren isimlerden bir tanesi. Sen de az önce söyledin yani Bayern Münih'in ilk 11'inde oynayan bir isim dedin. Hemen bu sezonki verisini söyleyeceğim. 42 maç, 35'i ilk 11, 6 gol, 9 asistlik bir performans. Yani gerçekten tam bir 8 numara. Nagelsmann milli takıma kendisini götürmedi. Yani işte burada bir Emre Can tercihi oldu ki o noktada da eleştirilmişti Nagelsmann. Yani Goretzka'yı niye almadı gibisinden. Ya çok kaliteli bir oyuncu. Hani bazen diyoruz ya işte ya bu isim Galatasaray evet iyi bir isim ama Galatasaray'a çok uymaz. İşte bu daha çok uyar vesaire. Ya Goretzka bunların hepsinden bence ayrılıyor. Yani uyar uymazlık bir durum yok. Eğer Goretzka'yı transfer edebiliyorsanız kesinlikle transfer etmelisiniz ama yani bence çok zor. Yani bilmiyorum Bayern Münih ne kadar bir bonservis talep ediyor. Hani ayrılmasına sıcak bakıyor mu? Söylediğimiz gibi yani 40 maçın üzerinde oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bir Alman orta saha şu anda 30-40 milyon euro civarlarında piyasa değeri olan bir isim ki yaşı da henüz hala 29 yaşında. Yani bilmiyorum, çok zor bir transfer Sercan ama gerçekten hani dolaşan bu iddialar insanı heyecanlandırıyor ama ben açıkçası yani çok olumsuz da konuşmak istemiyorum ama yani Goretzka ihtimalini çok çok düşük görüyorum. Yani Xhaka'dan da daha düşük görüyorum diyebilirim hatta.
Yine orta sahadan devam edelim. Yusuf Fofana ismi Galatasaray'da uzun süredir hem yaz transfer döneminde hem devre arasında ve şimdi de ismi Galatasaray'la anılıyor. Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarında olan bir oyuncu, Fransa milli takımında olan bir oyuncu, şu an turnuvada olan bir oyuncu. Evet zor ama imkansız değil gibi gözüküyor. Çünkü kulübü Monaco'nun da 15-20 milyon euro bandında bir bonservis talebi var. Burada kilit nokta oyuncuyu ikna etmekte gibi gözüküyor. Sen neler söylemek istersin?
Ya Fofana ismi hani az önce konuştuğumuz işte Xhaka gibi veya Goretzka gibi isimlerden daha olma ihtimali yüksek bir oyuncu bence. Senin de söylediğin gibi yani burada oyuncuyu ikna etmek önemli nokta ki kulübüyle bir şekilde Galatasaray'ın ben anlaşabileceğini düşünüyorum ki işte Fenerbahçe'nin de adı geçiyor oyuncuyla alakalı. Ya bu noktada kulübünden oyuncuyu almak çok zor bir iş değil. Yani birazcık böyle bonservis olarak yükseğe çıkarsanız kulübü ikna edebilirsiniz ama oyuncuyla alakalı burada problem var ki o da yine az önce söylediğimiz isimler gibi Avrupa Şampiyonası'nda şu an. Orada yani çok tabii belki ilk 11 tercih değil ama sonuçta Fransa'nın kadrosunda bulunan bir isim ve o da birazcık şampiyonanın bitmesini bekleyecek gibi gözüküyor. Ya o noktada tabii yani Yusuf Fofana çok değerli bir oyuncu. Geçen sezonda böyle Galatasaray için konuşulduğunda neredeyse imkansıza yakındı ama bu sezon daha olma ihtimali yüksek. Çünkü işte sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Kulübü bir şekilde elden çıkarmak istiyor. Bir şekilde bir para kazanmak istiyor. Bir de Fransız kulüplerinde şu an bir satış yapma durumu var. Satış yapmaları gerekiyor biraz o dengeyi kurabilmeleri için. İşte bizdeki finansal fair play gibi bir durum var orada da bazı kulüplerde. Satış da yapmak istiyorlar. Fofana'nın da sözleşmesinin son sezonu olduğu için bu transferin olma ihtimali yükseliyor. Burada tek nokta Fofana'yı ikna etmekte kalıyor. İkna konusuna baktığımızda da Galatasaray'da 2 yıldır yıldız isimleri ikna eden bir isim vardı. O da Erden Timur'du. Yani şu an kendisi yok ama Galatasaray'ın transfer komitesi yine tabii çalışmalarını sürdürüyor ki Başkan Dursun Özbek zaten transferin başında ben varım demişti. Bu noktada yani başkanın ve transfer komitesinin ve tabii ki Okan Hoca'nın istekleri doğrultusunda yani bu işler devam edecektir. Fofana'nın gelme ihtimali var ama yani ikna konusunda ben işte özellikle Premier Lig'den olacak ilgiler, 5 büyük ligden gelecek tekliflerin daha önde olabileceğini düşünüyorum. Tabii Fenerbahçe'de bir de Mourinho etkisi burada olabilir. Yani her transferde olabilir. Sadece Fofana değil. Mourinho bir telefon açtığında belki dengeleri değiştirebilir diye düşünüyorum ben.
Şimdi Fenerbahçe ve Fofana ile ilgili de şunu söyleyeyim. Fofana Fenerbahçe'nin orta saha transfer listesinde de ilk 3 sırada. Önümüzdeki günlerde bu transferle ilgili sıcak dakikalar yaşanabilir. Ben